Hint Okyanusu'nda seyir halindeyken jeneratör dairesine çıkan yangın sonucu motoru arıza yapan Costa Allegra adlı İtalyan turistik gemisi büyük tehlike atlattı. Geminin geçen ay İtalya açıklarında yan yatarak en az 25 kişinin ölümüne neden olan Costa Concordia gemisiyle aynı şirkete ait olduğu ortaya çıktı. 1000 yolcusuyla dün Madagaskar adasından yola çıkan Costa Allegra, bir Fransız balıkçı gemisi tarafından Desroches adasına çekiliyor. Gemideki yolcu ve mürettebatsa yakınlardaki Seyşeller adasına götürülecek.
Il comandante, una volta che l'emergenza è rientrata chiamata antincendio, ha ritenuto di mandare i nostri clienti, non certo all'interno della nave perché non aveva energia, la nave era nella area confinata e quindi ha deciso di indirizzare nei punti esterni della nave.
İtalyan firmanın operasyonel sorumlusu Giorgio Moretti gemide yaşanan olayı anlattı. Yangın söndürüldüğünde kaptan yolcuları geminin arka kısmında topladı. Ama tabii geminin içinde değil, üstünde bir yerlerde. Çünkü motor durduğu için zaten içeride ışık yoktu. Kazayla burun buruna gelen geminin Costa Concordia ile aynı firmaya ait olması, İtalyan şirkete olan güveni de sarsıyor.
Penso che parecchie persone ci penseranno un po' <laughs> prima di fare una crociera, almeno così penso.
İlk kez bir turistik gemiye bindim ama bundan sonra da asla binmem.
No, guardi, io l'ho fatta una volta sola la crociera in viaggio di nozze, basta, basta e avanza.
Bu şirkete aitse asla.
<laughs>
Geçen ay İtalya'nın Giglio adası açıklarında kayalıklara çarpan Costa Concordia gemisinde bulunan yolculardan 25'i hayatını kaybetmişti.